Merhaba, selam. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün gacı düşüreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Ama başlamadan önce kulübümüze adı Wixi. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Tam seksen beş kişi var, bazen yüz kişi olup dolabiliyor. Hemen başlayalım. Ve bu kulüpte ee, çıkamayacağımdan dolayı yan hesapla sevgili kulüplerine gidip trolleyeceğiz. Bir bakalım yiyecekler mi, yemeyecekler mi? Bakalım burada neyimiz var. Merak etme. Bu kulüpten çıkalım. Sevgili. Ben şuradan illa bir online'dır zaten. Tamam gel. Kim var şimdi burada? Rana. Evet gel Rana'yı bir yazalım. Bak agalar, tipim nasıl? Ha? Yakışıklı mıyım? Saç baş. Tamam. Rana'dan hayır gelmeyecek arkadaşlar. Yok mu başka? Bunlar erkek. Ha, B T S Leon. Gel. Ah. Aga yani bizde de bu işler böyle yürüyor yani, anlıyor musunuz? Bak benim benim gacıma yan gözle bakmayın. Evet, kimse yok. Çıkıyoruz kulüpten. Ee, uf, bayağı aktif var. Şimdi kim var? Süper kız gel. Gel gel. Nasıl red nasıl ben nasıl ben reddedildim. Ah, reddedildim. Sev arıyorum. Hadi. Hadi hadi bulacağız bulacağız hadi. Ay. Hadi hadi sevgili olacağız sevgili. Yok mu ya? Yok mu birisi? Yok mu kimse? Ben ben kötü biri miyim? Ama <laughs> nasıl yani? on bir yaş sevgili kulübü. Bence burada arama. Çıkıyorum ben ya. Tamam lan. Aa, oğlum gelmişti kız. Ya git tamam ya. Görürsünüz oğlum şimdi. Hemen bir rütbeyi arttırıyoruz. Tamam aga, siz istediniz ya. <laughs> Ya. dokuz bin K hesapla git. dokuz. Hah, buldum. Artı on yaş sev. Hadi. Benle sev olacak. Ha, Elif Naz, Elif Naz, Elif Naz, Elif Naz. Nasıl ya? Bir dakika. Tamam aga. Şöyle yapalım o zaman. Bende hesap bitmez. Bir de şöyle deneyelim isterseniz. Bir yan hesapla. Ha? Ama is isme bak, isme bak şimdi. Aslı. O isim önemli. Bunun sonucunda bulmuştum kulübümü. Hemen katıldım.
Ve bu, bu benim arkadaşım değil mi lan? Bir dakika cidden. Oğlum bu benim arka... Siktir git lan. Terbiyesiz. Tamam tamam tamam. Melikşah, Melikşah gel Melikşah. Melikşah. Evet evet başladık. Tamam tamam bak bak sakin. Selam. Ha yazıyor. Bu arada oyunum İngilizce. Kusura bakmayın. İngilizcesi olmayan olabilir. Nasılsın? <laughs> Ya. Oğlum şu an acaba inanıyor mu? yüz kırk kupalı bir hesaba yani. yüz kırk kupalı. Daha savaş topum yok. Ha. Ama bu arada video çekerken YouTube'dan Egemenler bin mi? Oha. Diye bir şey gelmiş. Kimsin ya sen? Senin gelecekteki eşinin eşinim. Ah, romantizm kokuyor. Sev olalım. Bunu mu kaşınıyor ya? Evet. Güzel güzel. Oltaya geliyor. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş oltaya geliyor. Ama hadi Sev kulübünde sev olmak lazım yani. Başka bir şey olmaz ki orada. Hı. Gel hocam. Ha, Utku. Utku gel Utku. Utku. Utku burnum kaşınıyor ya. Utku gel. Utku. Utku ve Hasan Bey. Aha Hasan Bey gel. Gel. Selam. Hadi Utku. Hadi, hadi Hasan. Hadi. Hadi hadi hadi. Sev olacağız sen. Hadi. Hadi. Hadi koçum. Bak karakterlerim bak. Bak bak Rozan var. Roza'yı basalım. Bak bak bastım. Bak üç oldu. Aa iki yüz iki öyle. Merhaba ben de Aslı. Tokasalım dedi.
Yaşın kaç? Soralım böyle bir sohbet muhabbet. Kupa kasalım ister misin? Ben çok nubum. Kupanı düşürürüm. Hay diyor ya. Ya merhaba da diyor ya. Hala merhaba diyor ya. Hala merhaba diyor ya. Ya git lan. Şöyle yazsak mı? Şöyle yazsak kimler çıkar ki? Hadi sen arayanlar artı bir falan. Bir şey diyeyim mi? Ben, ben de mi? Ne? Hı. Özele gel. Aha bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Tamam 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 bulduk. Selam. Aa bunları gördü. Ayıp oldu çocuğa. Oo, bir dakika zengin. Sen nesin böyle? Aa, bu arada adam zengin. Bu Rico'yu almak zenginliktir. Selam. Yaşın kaç? Bu, bu arada erkek kız da olabilir. Oğlum çok güzel skin bu arada lan. Bakalım ya bize Rico yok ki. on beş. Ben de. on dört. Buçuk. Hadi bakalım. Aha beğendi bu bizi. Aha oluyor. Vallahi bu sefer oluyor. Nerelisin? Ha nereli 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 nereli? E, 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 ne? Ne? Er, Eril mi? Ağrı herhalde. Er, e, Ereğli. Ereğli mi? Herhalde Ereğli. Ben de Diyarbakır.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu, diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki, ma birçi oğlu birçi ne bekliysen içeri gel.
Sev olalım mı? Bir de şuradan alalım.
Tanıyor mu? Onu. Şimdi ufak bir reklamını çekelim, kendini burada görsün. Git lan buradan. Git lan buradan. Terbiyesiz. Adı ne? Ya git bir dakika ya. Egemen Taner. Oğlum ne? Biz atsak kabul etmezsiniz abi. Bakalım yiyecek mi? Bir de of. Bir de hesap. Bir dakika. Bu bak şu şu önemli şu an bak. Aldım tespihimi, bekliyorum aga. Tamam. Aşkım bay bay. Vallahi ha vallahi yürüttük. Hadi ben çıktım. Oğlum arkadaş bile değiliz lan. <laughs> Evet, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum, hoşçakalın. Bay bay.